Cantu gelecek ne son ama bilmiyorum.
Yayını görürse gelir o da.
Ülke başladı.
Ya biz işte bir üçlü girelim. Bir milleti taşıyalım.
Kanka ben bir şey yapıyorum, çöp atıp geliyorum.
Ne alıp geleceksin?
Çöp atıp geliyorum ya.
Helal. Video izledin mi lan Cemo?
He?
Video izledin mi?
İzlemedim ya, yayındayken bakıyordum ben, arkada açıktı.
Oğlum o değil lan.
Hangisi?
Yayını kapattık, video çektik ya biz.
Son maç. Herkes jet gösterdi.
He, doğru.
Ahmet abi 1775 VP sözüm var.
<laughs> Doğru doğru.
Aynen öyle.
Öyle göz var.
Kadir'cim hoş geldin kardeşim.
Ama ne zaman alacağım belli değil abi. Alacağım ama ne zaman belli değil işte.
Ya.
İzlerim videoyu. Oy anam bacaklarım ağrıyor lan.
Adamlar sözünü tutar ya, ben sana güveniyorum.
Atacağım atacağım.
Tutarım tabii canım, bizde söz senettir.
Hadi bay.
İyi, bende smoke olarak ne var?
Cem sen 2 dakika gittin mi Cemo?
Bende Claw var smoke olarak, benim son var. Bu akşamki content belli, videonun contenti. 5 smoker.
Abi 5 smoker var mı ki oyunda? Şimdi birim 1. Omen 2.
<laughs> Baba Piro eyvallah kardeşim, teşekkür ediyorum.
Clove 3.
Bak şimdi Claw var. Omen var.
Omen 1'in 3.
Brim var. 3. Tamam mı?
Astra var 4.
Viper var 5.
Hatta Viper da olur, Cypher da olur. Evet doğru. İyiymiş.
Ama Viper'la Cypher ne bileyim. Şey daha iyi olur. Harbor daha iyi olabilir aslında. Ne diyorsunuz?
Efendim abi?
Viper şimdi biraz sıkıntı olabilir. Harbor daha iyi olabilir aslında.
Hiç aklıma gelmedi biliyor musun abi?
Abicim ben Sage alıyorum.
Jet alayım mı?
Selam.
Aleykümselam kardeşim.
Ne vereyim? Ne vereyim abime?
Neyin var abim? Cemo Gekko oynar mı yavrum?
Cemo galiba çöp atmaya gitti.
Sıçtık. İnşallah gecikmez. Vay arkadaş. Arkadan müzik sesi size geliyor mu?
Yok abi. Bir de kedi nereye gitti? Ayağımın dibinde şimdi ezilecek ya.
Ha Xbox şimdi gel. Az önce arıyorum. Açma, şimdi gel. Şimdi gel.
Bozacak zaten herhalde.
Bozulacakmış gibime geliyor benim de. Cemo! Son videoya herkesten bir like bekliyorum.
Aa, benim ismim kapalıymış. İyi iyi. Güzel güzel. Oyun sonu yazarız. İyi tamam, bozulacak büyük ihtimal. Cama çöp atmaya gitti, yetişemedi.
Tamam. Canto da gelsin o zaman abi de Canto'ya nereden ulaşacağız?
Çağan'ın numarası var bende.
O zaman ara abi, o da gelsin. 5'te let's go.
He, giremeyiz ama şu anda. Arayamam yani Çağan'ı.
Niye? Niye ki?
Telefon müsait değil.
Abi numarasını ver, ben arayayım.
Telefonu elime alabilsem ben de ararım.
Ha öyle de diyorsun.
Hı hı.
<laughs> Ha şimdi kimi çağırabiliriz?
<laughs>
Aa Camo gelsin, yenge gelsin.
Telefon ne alemde anladın mı?
Aha.
Ne alemde?
Kamera.
Evet.
Bildim.
Bak telefon burada.
Nasıl biliyorum? Biliyorum. İşte bu. O zaman yenge gelsin. Abi ya da 2 dakika durdur.
O gelecek ya.
Var var, dur adam buldum.
Yenge mi?
Adam buldum. Adam buldum.
Bulduk mu?
Ha.
Xok geliyor.
Benim cancağızımı çağırıyorum.
Aha kim kesin o?
Takımda özürlü vardı. Aga be. Bana para ver. Bana para ver. Benimki de dün akşam o şekilde yürüyordu. Arka iki ayağını uzatmış, ön ayaklarla kendini götünü yere sürttürüyordu. Çok değişik.
Takımda özürlü var diyen kim? Kadir. Kim acaba o özürlü, merak ettim bak şimdi.
Trap Triple vardı ya. 1-4 gidiyor diyor Reyna. Bana bir yerden tanıdık geldi. Bu kim?
Xokçuk gelsin artık.
Gayret kim? Tanımıyorum kardeşim seni. Daha önce oynamışız ama kim olduğunu bilmiyorum. X10 girmesini bekliyorum. Geldi Xok. Çerezi da
Abi 2 dakika kamerayı durdur istiyorsan şey gelsin. Canto'yu araya Canto gelsin. Adama sözümüz vardı. O yüzden.
Canto yayın bildirimi geldi.
Abi VS o zaman.
Gitmiştir Canto'ya. Ay şu kartlarınızı değiştirin bu arada.
Tamam.
Bu akşam mı? Bu akşam.
Abi VS atak.
Yine mi bot taklidi yapacağız?
Bu akşam videoda sır gibi sakladığımız, gerçi daha önce söyledim. 5 Smoker oynayacağız.
Şey mi yapacağız? Gene bot taklidi mi yapacağız kanka?
Aha, ilk başta bot taklidi yapacağız.
Ama 5 smoke'la.
Aynen ama 5 smoke'la.
Oo.
Hepimizin enter alması yok mu?
0 end.
Dur ben ayarları düzelttiydim.
O abi hepimiz entry de alabiliriz ha.
Tekrar yapayım.
Abi bak mantıklı, full entry de yapabiliriz.
Abi VS atak mı birileri gelene kadar?
O zaman kaybederiz ama.
Aynen, full entry'de kesin kesin ve kes kaybederiz.
Evet öyle bir şey de var.
Smoke'da en azından side'lara girebiliriz ya.
Bir saniye ben geliyorum. Bir saniye durun bir.
Evet.
Efendim?
Tövbe estağfurullah. Tövbe bismillah, tövbe estağfurullah. Oğlum grubuna çağırdı.
Ben şu ayar...
İptal ettim. Bir daha çağırdı.
Abi
Abi adam sen konuştuğun anda adam çıktı.
Oğlum biri geldi ama.
abi şey etiketinizi falan kaldırın ya.
Neyimizi kaldıralım?
Benimki gibi yapın. İsminizi falan gizleyin, etiketinizi kaldırın, rankınızı kaldırın, seviyenizi kaldırın.
İsimler gizli zaten. Ya yok, o şekilde yapmayalım ya. Şu an değil o.
Abi VS atak mı?
Ya da siz bilirsiniz ya.
VS atak mı birileri gelene kadar?
Oğlum ve gelen kim?
He.
Apo'nun kardeşi mi?
Kimsin? Lan Ali?
What's your name bro?
Ali. Abi atsana at at at.
Kanka ben arkadaşım.
Kim?
Ali'nin arkadaşıyım ben.
Kim? İsmin ne?
Emre.
Ha. Abi.
Efendim.
Beni dinle.
Oğlum Cemo, Cemo.
Cemo değil, Cemo değil o, Cemo değil o.
Ne oldu?
Lan Cemo, Cemo'ya bak.
Cemo Tureneo
Ha benim bu. Treno.
V9R de tanımıyoruz biz.
Mal.
Ha.
Mal. <laughs>
Ha.
Bilinen mesaj.
Abi ya.
Cemo diyorum, Cemo. İsmini oku, isminin yanındakini bile görmüyor.
Ha. <laughs> Abi tam VS atak Canto falan görür.
Nasıl lan?
Bekle, birini çağırdım.
Abi iki dakika kamerayı durdurun.
Oha.
İki tane
Cemo.
Adamı çağırdığım gibi 4 kişilik gruba gitti lan adam.
aynı kişi mi var?
Abi o boş verin siz onu ya.
Odayı bana devredin abicim.
VS atak. Abi VS.
Devret. Turene. Hele devret hele.
Lan ben bu isim gizlemeyi bulamadım ya. Sikeceğim bakıyorum bakıyorum.
Ya
Ayarlara gir.
Ha.
tam yap.
Ayarlardan aşağı doğru in. Gizlilikte Rio de Zapata'nın grubun dışındakileri gizle de.
Ha şimdi buldum ya. İndiriyorum indiriyorum gözükmüyor bir şey.
Anlatmasak bilmiyorsun kardeş ya. Olacak gibi değil bu.
<laughs>
Ayıp ediyorsun ha.
Aa. Abi hadi ya bir de şu şeyi ver Ahmet abi VS falan atsın bir de Canto.
Ben de mi kapatayım? İlla ben de mi kapatayım? Al ben de kapatayım al.
Abi neyi kapatıyorsun?
İsmim gizli ismi gibi.
Abi
Abi Traple Kadir Şengöz mü?
kanka.
Traple.
Evet.
Özel oyun.
Hı. Oldu mu? Odayı bana devredin abicim şimdi. Ben 5. çağırdım.
Bugün yeni evi taşıdım oğlum, canım çıktı.
Abi internetin gidiyordu en son, gitmedi değil mi?
Yok, internet var şu anda.
Buradasın.
Aha.
Ne zaman gideceksin abi?
Allah bu hafta içi taşınacağım komple. İnternetle taşındığım gün gelip kurulacak.
Ha direkt gelirsin o zaman.
Aha, direkt geleceğim.
Yokluğunu aratmazsın.
Yokluğumu aratmam oğlum size ya. Yapar mıyım öyle şeyler?
E bu. Supreyna. Abi hadi başlayalım.
Yakışıklı hoş geldin. Cem'e odayı devreder misin Cem'e?
Aa gene bana geçmiş bu.
Abicim.
Abi devretti devretmiş zaten sen de. Tam cezalı.
Cemo!
Tam 2 dakika ya.
Ha.
Abi o sırada ölüm kalım hadi.
Ha, ben çöp atmaya gittiğimde oyun mu girdiniz siz?
Ha.
1 vs 5.
Ya.
Denge.
Karşıya geç.
Cemo, Cemo sen de karşı.
Karşıya geç Cemo.
Xlok karşıya geçin.
Cemo sen de karşıya. Heh. Hazır mısınız? Let's go bebeğim.
Evet.
Fatih şunları bir şaplaklayalım mı?
Müsaade sonra
Bayılıyorum şu haritaya ya.
rahat.
VS mi atıyoruz?
Bir tur vs
Aynen.
Bir tur vs 3 dakika ban var.
ceza kalkana kadar.
Supreyne ben seninle nerede tanıştım? Nasıl tanıdım ben seni?
İlla görmüşsündür ya.
Yine yayında mı denk gelmiştik birbirimize?
Bilmiyorum ki, olabilir.
Oğlum adam geldi gelir gelmez çerçevesini merçevesini her şeyini değiştirmiş lan. <laughs>
Ama seviye gözüküyor kanka senin sapreyine.
O onu kapatır ya.
Gazamız mübarek olsun arkadaşlar.
Hadi bakayım.
İlk elim çok oynayamayabilirim de. Oynayacağım.
Vallahi benim elim bir ısındı var ya, tıklatıyorum kafayı direkt.
Benim ilk el.
Bakalım hadi ne yapıyorsunuz?
Bugün bir repo girdim, sinirden çıktım. 4 tane troll vardı.
Oha oğlum.
Ben bugün akşam büyük ihtimal gold olurum.
Aa!
Abi ben de gümüş olayım artık.
E ol, sana olma diyen mi var?
Abi seninle tanıştığımızdan beri ben bronzdayım.
Ben 2,5-3 yıldır bronzlayım.
Benim suçum yok.
Şerif alamıyoruz mu ya?
Oo.
O kim? O kim? Cemo mu?
Benim. <laughs>
Neon Cemo, Xlok Reis, Neon şey Jet'te Supreyna.
Oha Xlock ama ayıptır günahtır bu ya.
Lan öl artık. <laughs> Kafasına da yemiyor.
Jet ne yapıyorsun burada? Xlock hile. Xlock hile.
Oo, adam pompalı almış.
Ben Tarirem. X-Dog direkt duruyor.
Oğlum ben niye kafa vuramıyorum?
Yerde. Hızlı hızlı.
Kelime rağmen iyiymişim ya.
Yeter artık X-Dog.
Neon bizim base'e doğru gitti ha.
O kim lan?
Ulan X-Dog yanım var diye yanıma baktım.
Geri bas.
Oha X-Dog gelişine sana bir tane HS attım lan.
Hadi hadi hadi.
Abi Ghost mu oynuyorsun?
He he.
Şok ver.
Cemo.
Ghost oynamıyor ya.
<laughs>
Camı oynuyor ha.
Şurada. Ben kaçar.
Kim o?
Çok yavaşsın.
Kanks ne yapıyorsun? Aklımı aldın ya.
Ananı sikim korktum.
Yedin mi ağzına mermiyi?
<laughs> Allah yedi.
Oha X-Dog. Oha ama.
Ben kaçar.
Ya CTRL'e bas çek mi yapıyorsunuz? Uzaktan göremiyorum. Kör oldum.
Az kaldı.
Abi yok siz şaka mısınız? Niye CTRL'e basıyorsunuz?
Yerde hızlı hızlı.
Kim?
Ben.
Hadi hadi.
Vay babayın ağzına.
Hadi hadi hadi. Hadi bakalım.
Oğlum 126 vurdum ya.
<laughs>
Ben kaçar.
Son pike bak.
Dikkat. Bay bay.
Yat aşağı. Yattım aşağı.
Ben kaçar.
Biri arkalamaya çıkmış, dikkatli ol.
Aa kafa yemişim.
Bu taraftan.
Niye ölmedin?
Hızlı hızlı.
Dur.
Oha.
Az kaldı.
Ya son vuruşlar halis mi ama?
Git hadi hadi hadi.
Onlar mı önde? Vay.
Kanka ama timingini.
Hızlı hızlı.
Ne oldu kanksım?
<laughs> Yarım saattir bakıyorum oraya var ya, kafayı çevirdiğim gibi çıktım.
Bombanın üzerine oturmam be.
Abi XO ne bu ne?
Ben kaçar.
X-Dog ne yapıyor? Sabahtan beri oyun mu oynuyorsun?
Vallahi bir tur attım deko çıktım sonra trollden dolayı.
Alın size.
Baksana ben de vuramıyorum camı.
<laughs>
Abi vurdun onu KK.
Lan bıçak atacaktım Neon.
Yemezler.
Nereye gittin Neon?
Ah be.
Yemezler. Oğlum 38 vurdum.
O neymiş la öyle?
Şaka mısınız siz sağa sol geliyorsunuz? Aha tam birini vuracağım, sola vuracağım, sağa geliyor beni vuruyor.
Ama ayıptır, günahtır. Ulti açmış geliyorum ya. Oğlum X-Log sağda.
Oğlum ye artık lan.
Allah Allah.
Bela.
X-Log sen bela mı attın?
Evet.
Oğlum ben hasar yine niye yavaşladım?
Vay ben bu saat tryhard ya.
Benden yedin ya kanka.
Ne görecekler? Ben kaçar. Çok hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Shift'e geliyor ya vallahi sinir oluyorum ya.
Ah lan body gitti.
Hadi hadi hadi.
9 canım var X-Log.
Bir canım var.
Ben kaçar.
Kayıp pompa vuramadım ağzına.
<laughs>
Şok ver.
Oha.
Aa kelle gördüm, vuramadım.
Lan.
Vuramadım. Lan. Oha.
Abi sağ sol.
Aa! Ne?
Bu bir.
Bir şeyini gördüm.
Neon ayıp değil mi Neon?
<laughs> Yo.
Bir de yo diyor.
Lan hadi.